Allah'ın dini için kızmak ve Allah'ın dînine yardım etmek. Her kim Allah'ın mukaddes emir ve buyruklarına saygı gösterip o haramlara dokunmaktan korkup sakınırsa bu durum Allah katında kendisi için daha hayırlıdır. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine ve davasına yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ayaklarınızı İslam hakkını koruma yolunda sağlam tutar. Ebu Mesud Ukbe İbni Amir el-Bedri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ben filanın namazı uzatması yüzünden sabah namazına gelemiyorum dedi. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi hiçbir konuşmasında o günkü kadar öfkeli görmedim. Şöyle buyurdu. Ey insanlar! Aranızda insanları namaz ve ibadetlerden usandıranlar var. Sizden kim imamlık yaparsa namazı kısa kıldırsın. Zira arkasında namazı kılanlar arasında yaşlı olanı, çocuğu olanı ve iş güç sahibi olanı var. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefer dönüşünde evin önündeki sandık üzerine ve veya kapının giriş kısmına üzerinde resimler olan bir perde ile örtmüştüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdeyi görünce çekip yırttı, yüzünün rengi değişti ve ya Ayşe, kıyamet günü en çetin azaba uğrayacak kimseler yaptıklarını Allah'ın yaptıklarına benzetmeye kalkanlardır. Yine Ayşe'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Mahzum kabilesinden hırsızlık yapan bir kadının durumu Kureyşlileri pek üzmüştü. Bunun üzerine bu konuyu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle kim görüşebilir diye kendi aralarında konuştular. Buna ancak peygamberin sevgili dostu Üsame'den başka kimse cesaret edemez dediler. Üsame durum hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile konuştu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Üsame'ye Allah'ın koyduğu cezalardan birinin uygulanma, uygulanmaması için aracılık mı yapıyorsun dedi. Sonra kalktı bir konuşma yaptı ve şunları söyledi. Sizden önce toplulukların helak olmalarının başlıca sebebi içlerinden soylu, soylu bir hırsızlık yapınca ona dokunmayıp zayıf ve kimsesiz bir hırsızlık yapınca ona ceza vermeleriydi. Allah'a yemin ederim ki Fatıma hırsızlık etseydi onun da elini keserdim. Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidin kıble duvarında bir tükürük gördü. O kadar üzüldü ki üzüntüsünün yüzünde, yüzünden belliydi. Sonra kalkıp onu bizzat eliyle temizledikten sonra şöyle buyurdu. Sizden biriniz namaza durduğu zaman Rabbine yönelip ona münacatta bulunur. Rabbi ise kıble ile kendi arasındadır. O halde hiçbiriniz kıbleye karşı tükürmesin. Tükürmek mecburiyeti hasıl olursa mescit dışında ise sol tarafına veya ayağının altına tükürsün. Eğer mescidin içinde ise sonra cübbesinin ucunu tuttu, içine tükürüp kumaşı katladı veya böyle yapsın buyurdu.